Herkese merhaba dostlar, ben Şaban Bozkurt. Umarım keyifler yerindedir. Sizlerle Call of Duty serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba tek kollu canavar. Haydi kaldığımız yerde devam edelim. En son Paul Jackson'dan Kaptan Price kısmına geçiş yapmıştık. Topa doğru. E, Nikolai'yi kurtardığımız bölümün devamı aslında. Haydi devam edelim arkadaşlar. Sizler de bu arada kanala abone olup like atarsanız çok iyi olur. Videoların devamı geliyor çünkü. Ya bu sahneyi geçmiş, geçmiştik ya. Enter'layalım, geçelim. Helikopterde şeyleydik. Geç lan. He. Kaptan Price'teydik.
What the bloody hell is that? Incoming missile. Hang on!
Aha. Ha, Nikolai'yi kurtardığımız bölümde evet. Uçak düşüyor. Hiç tepki yok lan. Korkmuyor etmiyor. Uçak vuruldu. Helikopter vuruldu. Haydi. Yayan gideceğiz. Kafkas dağlarında. Gel baba gel. Gel kaptan baba.
You're still in one piece. Get up.
Yüzbaşı.
Come on, we need to get moving before the search parties get here. Casualty report.
Paulson and both pilots are dead, sir.
Aa, şeyim yok lan, silahım yok.
Bugger.
Tabancam var sadece.
All right, the extraction point's not far from here.
Tamam.
Let's move out.
Ben Price, Gaz ve Nikolai kaldık. Karizmatik ölmüşler en azından. Ha dur, silah var burada bir tane. M dört var. Haydi gidelim.
Bravo six, this is base plate. A C one thirty gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over.
Copy.
Tamam.
Bravo six out.
An A C one thirty, eh? Haven't worked on one of those in a while.
Keep a low profile. Let's stay out of trouble.
Beladan uzak durmak mı?
Sir, vehicles coming from the north.
Get under that bridge.
Bu kim lan beşincisi?
Move it.
E, beş yüz metre ileride. Merhaba Gaz.
All right, let's move.
Tamam. Ben mi açacağım?
Hold up.
Ha yok.
We've got company.
Oğlum bende hiç susturucu yok ki.
Что здесь происходит? Что тебе надо?
Ne yapacağım?
Кто прячется? О чем ты говоришь?
All right, let's top these bastards before Kill the old man.
Ha, yaşlı adamı öldürecekler. Dur lan, bomba atma seni Allah kahretsin. Atla hadi. Bu ölmedi mi hala?
Area clear. All right, let's keep moving.
Ha, dur şunun silahını alayım. Tamam, devam ediyoruz. Yaşlı amca nerede? O adam kaçmış hemen. Tamam. <clears throat> İyi ki sessiz yapalım dedik. Ha, taradık bayağı.
Spotlight, hit the deck. Stay down. Stay down.
Ateş etsek ne olur? Kaç kişi iner? Devam, devam.
Moving away. Let's go.
Haydi.
Contact six o'clock. Return fire.
Altı yönünde şurada. Bizi gördüler mi ki? Şarjör.
Gas will hold them off. Get that basement door open now. I'm on it.
Oğlum o şu helikopterdekini bir alayım ya. Öl lan. Seni Allah kahretmesin. He, istesek de öldüremeyecekmişiz. Kaç lan? Bayağı kalabalıktı çünkü. Kime diyor? Kaptan. Bak bak bak, şu aralıktan ateş ediyor.
So, take point and scout ahead for an exit.
Tamam, ne yapacağız? Aa, o pişti ben. <laughs> O da ateş edebiliyormuş. Tamam, ne yapacağız? Savunacak mıyız buradan? Tamam. Senin şansına. Senin şansına. Öl lan. Geri çekildiler, tamam. Ha, buradan devam ediyoruz. Ön kapıyı tara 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 tara. O flash hangi mal attı? Siz mi? Rakip mi?
It's too quiet. Where the hell did they go? Well, they're probably regrouping, trying to cut us off somewhere up ahead.
Stay sharp.
Tamam. Tuzak olabilir. Çok sessiz etraf. Bu ne? İstihbarat mı? Niye yerde gidiyorum ki? Oy, köpekler geldi. Ay. Kaybol. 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 elli iki mermi kaldı. Lan. Şerefsiz. Diğer silaha geçeyim ya. Ee, bunun mermileri ortakmış. İyi, tam mermi aldım. Kaybol. Öl. Allah. Şarjör değiştir. Biri beni iyi vuruyor. Ya. Köpekler benim üzerime gelmesin de. Şimdi hatırladım. Bu oyunda en nefret ettiğim şey köpeklerdi. Kaptan, kaptan. Kaldı mı kimse? Yok. Bu neydi lan? Ha. Biri bomba atıyor ama heh, neyse temizlendi.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way.
Tamam, devam.
All right, let's press on. Move.
Yine bir kamyon dolusu adam geliyor galiba.
Sentries on the bridge up ahead.
Tamam, ne yapıyoruz?
Stay out of the spotlight.
Tamam.
Let's move, but stay low.
We're compromised! Open fire! Return fire and head for the far end of the field.
Hangi gerizekalı fark edildi?
Move!
Bomba. Oy oy. Da benim mermim bitebilir dostlar. Kaptan. Sana uyuz oldum. Sana uyuz oldum, kaçıyorsun. Temizledim. Bizimkiler nerede lan? Bizimkileri mi vurdum yanlışlıkla? Öyle bizimkiler nerede? Aferin lan gaz. Zamanlama müthiş. Ah! Çok sinirlendim. Ne yapıyorsun? Tamam, kolay ya bunlar. Ha, helikopterden geliyor değil mi? Tamam, şunları da temizleyelim. İyi lan, patladı hepsi. Ya şu helikopterdekine uyuz oldum. Güle güle. Sen niye ölmüyorsun lan? Bitti galiba. Sen düşman mısın? Ay ay ay. Flashbang atıyorum.
Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm. Kör bir şekilde daldık içeri. Bakalım nereden başlayacağız? O helikopterdekini bir daha indireceğiz. İyi, bunu patlattık. Bunu da patlattık. Aa, helikopterdeki gel. Sana odaklanacağım. Güle güle. İnşallah paraşütüm vardır. Şu bombayı geri alın. Haydi. Oğlum. Sen aşağı düşmemiş miydin? Şarjör değiştiriyorum. Ha, bu Kaptan Price. Kaptan koru beni kaptan.
Captain Price, we've got Stinger missiles in the barn.
Heh, tamam. Nerede? Dur şu silahı alayım önce, G üç. Tamam, nerede lan? Aşağıda mı o? Heh, şurada. Şimdi o pilote elveda diyelim. Neredesin? Güle güle.
Bloody hell! He's popping flares! This won't be easy. So, grab another Stinger and fire again.
Aa, olmadı.
Let's put him to the test!
Tamam dur. O işe yaramadı. Nerede? Nerede lan? Heh.
Bloody nice shooting there, Soap.
Nerede lan G üçüm?
Good work, Soap. Everyone on me. Let's move out.
Haydi.
Nereden gidiyoruz? Lan niye ses açıyor? <laughs> Helikopteri havaya uçurdu.
Bravo six, be advised that A C one thirty is entering your airspace at this time. Out.
Tamam.
Bravo six, this is Warhammer standing by. Heard you could use some help down there. Call the shot.
Warhammer, fire mission, danger close. Enemy armor and infantry, one hundred meters to the southwest of our location. Over.
Tamam dur, destek de geliyor.
Copy. Coming down.
Oo. Bizim çalışmamıza gerek kalmadı, tamam. Bam bam.
Wow, that's bloody outrageous, mate!
<laughs>
Bravo six will cover you all the way to the extraction zone. You better get moving.
Roger that, Warhammer, we're moving now.
Tamam. yüz metre ileride.
Out. Come on, let's go.
Düşman mı? Düşmana benziyordu. İnşallah düşmandır. Tamam. Nikolai'yi kurtardık herhalde. Aynen. Şu sahneyi izleyelim. Ara sahneyi. Basit geçiyor görevlere ya. Yani uzunluk süresi on on beş dakika falan oluyor. Yukarıdan gör Batı Rusya.
Wildfire, we are moving up the road towards the town to the east. Confirm you...
Tamam, sonraki bölümde buradan devam ederiz arkadaşlar. Bölümleri dediğim gibi artık yarım saatin altında tutmaya çalışacağım. Kısa kısa siz de zaten izlerken oynatma serisinden hızlı bir şekilde tüm bölümleri izleyebilirsiniz. Hani bir saat izlemek yerine on beş dakika on beş dakika izlemiş olursunuz. Bölüm burada bitiyoruz arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki bölümde görüşürüz.